Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Geceleri Yasin okuyan Kur'an-ı Kerim'i yedi defa hatmetmiş sayılıyor. Yani sevap itibariyle. Yasin'in böyle bir fazileti var. Ki bizim halkımız Kur'an'ın kalbi sayılan Yasin'i hakikaten çok sever. Annelerimiz, bacılarımız Yasin günleri düzenlerler. Yedi Yasinler okurlar işte. Bunun anlamı var, kıymeti var. Onun için okuyunuz inşallah. Geceleri Yasin'i okuyan Kur'an'ı yedi defa hatmetmiş sayılıyor. Sabah ve akşam Yasin'in okunması daha da güzeldir. Denir ki her gece Yasin'i okuyan sonunda şehit olarak ölür. Bu vesilede on dokuz on yedi Ağustos depremindeki insanlarımızı rahmetle yad ediyorum. İnşallah yarın onu konuşuruz elbette ki. Yasin'i okuyana yirmi hac sevabı verilir. Tabi okumak da yetmiyor. Ha, gereğini yapmak da lazım. <laughs> Anlamını anlamak da lazım. Yasin'deki o koşan gibi yaşamak lazım. Sahibul Yasin gibi hizmet etmek lazım. Yoksa sadece okumakla o iş olsa kolay. Ölüm döşeğindekine okunduğunda rahat can verir. Ben bunu denemiş ve görmüşüm. İmamlık yaptığım yıllarda böyle mahalleden birisi vefat edeceğinde çağırırlardı hocam. Okurduk. Yüzü simsiyah kesilen, Yasin'i duyunca yüzü bembeyaz kesilirdi. Hiçbir şeye tahammül edemeyen nice hasta Yasin'i duyunca rahat teslim olurdu. Böyle, böyle, böyle. Allah kulaklarımıza Yasin sesini duyursun ölürken. Ya Rabbi. Diğer yandan şu anda Kabe'yi görüyorsunuz. Mekke-i Mükerreme'yi şu anda görüyorsunuz. Canlı şu anda. İhtişamı ve kalabalığı görüyorsunuz. Gecenin dört yirmisi Kabe nasıl dolu, tıklım tıklım görüyorsunuz. Demin de Medine'yi gösteriyordu arkadaşlar. Medine'de Resulullah'ın kabrinin yanındaki insanları demin görüyorduk. Evet, şu anda Medine'de sabah namazını bekliyorlar zannediyorum. Namaz kılıyorlar Resulullah'ın mescidinde. Orası da milyonlarca insanlara hitap ediyor şu anda. Efendim Yasin'in faziletinden sonra Yüce Allah'ın esmasını vereceğim ama Yasin'in faydasını da görelim. Yasin'in faziletlerinden sonra faydalarını da inşallah okuyana şefaat eder kıyamet günü elbette ki. İnşallah. Efendim Yasin'in faydaları şunlardır. Misafir okursa yolculuğunda yardım edilir. Yani misafirlik, yani yolculuğu rahat geçer inşallah. Bekar olursa evlendirilir, bekarlara duyurulur. Evde kaldık, hanım bulamadık.
Veya zıttını, erkek işte hanım bulamadım diyor. Hanım diyor doğru bir adam bulamadım diyor. Yasin'i okuyun, doğrusu gelir kapıya inşallah. Bekar olursa evlendirilir inşallah. Sıkıntılı ve kederli okursa sıkıntı ve kederinden kurtulur inşallah. Bu çocuk gibi saf okumak lazım. Ha. Safi okumak lazım. Temiz okumak lazım. Hapis olan okursa kurtulur inşallah. Aç okursa doyar. Korkan okursa emin olur korktuğundan. Hasta okursa iyileşir Rabbin inayetiyle. Susuz okursa suya kanarmış Rabbin hikmetiyle. Bir şey kaybeden okursa kaybettiği şeyi bulur. İnşallah Rabbim dilerse. Yeter ki kalpten yürekten safi okunsun. Yeter ki Allah'a adanalısın. Yürekten kalpten oldu mu kimse önünde duramaz ki. Efendim Allah'ın isimlerinden El-Hay ismini, El-Hay diri tam mükemmel manası ile böyle hayat sahibi olan, hay diri olan Allah'ın isminden, her an diri olan. Denir ki El-Hay ismini zikreden kişinin ömrü faziletli ve uzun olurmuş. Sevgili Abdurrahman, İnşallah. Abdurrahman uzun yaşamayı seviyor, onun için söyledim bunu.
Hocam doksan yüz doksan yüz olabilir mi hocam?
Ka Efendim? İnşallah. Kalbi tevhid nuru ile aydınlanır inşallah. Hastaysa şifa kavuş, şifaya kavuşur. Ya Hayyu Ya Kayyum isimlerini yüz seksen dört defa zikreden her muradı gerçekleşir inşallah. Diyeceksiniz ki hocam herkes uzun ömrü seviyor. Hayır, herkes sevmez. Herkes hayırlı ömrü sever. Bunaklık derecesinde ihtiyarlığı istemiyorum ya Rabbi diyor Muhammed Mustafa. Ne kadar güzel demiş. Hayatın, hayatın bereketlisini ve hayırlı olanı istemen lazım. Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum isimlerini birlikte zikreden Allah yolundan ayrılmazmış. İnşallah. Ya Kayyum, El Kayyum. Yarattıklarının işini çeviren, kayyum olan yani kontrol, her işi bilen, evveli olmayan ve her işlenişi de fark eden. Denir ki Ya Kayyum ismini zikreden kişinin tüm işleri zahmetsizce hal olur. Önce gayret edecek, sonra söyleyecek. Ya Kayyum, Ya Kayyum, Ya Kayyum. Teşebbüs ettiği her işte başarılı ve hayırlı olur. Tüm işleri zahmetsizce hal olur inşallah. Uykusu hafifleşir, unutkanlıktan kurtulur, ezber gücü artar.
Evet. Ben inşallah kelimesini çok kullanıyorum. Bilerek kullanıyorum. İstiyorum ki işlerimizi hep inşallah'ı diye. Ben bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Ya Allah istemezse nasıl yapacağım? Kur'an diyor, gelecekte bir şey yapacağında inşallah de diyor. Efendim bir dua verelim hemen. Bir duamızı paylaşalım sizinle. Hangi duayı? Yeni bir işe teşebbüs edildiğinde